Nerede oğlum? Nerede? Yardımcı olayım mı sana? Yardımcı oluyorum. Burada. Burada.
Dikenli.
Dikenli, evet, biraz dikenliymiş. Dikenleri geçti mi? Bir bak bakalım. Heh, tamam mı?
Ana bu var.
Dikenlerini geçirdim. Gel.
Ana. Tiga bu.
Tamam, getir. Suyla yıka bir de. Tamam mı? Al bakalım. Heh.
Tiga da.
<laughs> Daha dikenli mi? Tamam, şimdi geçti mi?
İki.
Bir tut. Bir tut bakalım. Yeter. Bir tut. Bir tut. Bir tut, geçti dikenleri. Bak, hepsini yıkadım. Al.
Bir bana bir.
Al. Tamam. Al, sen bunu alacak mısın, almayacaksın mı? Ah, oh no.
Da.
Güzel mi?
Da.
Olunca toplayacağız.
A.
<laughs> Ön tarafından ye. Çok güzel.
Ana bu.
Afiyet olsun.